Kuzeybatı Çin'in kurak steplerinde yaklaşık 8.000 yıl önce avcı toplayıcı topluluklar yavaş yavaş tarıma geçiş yaptı. Bu geçiş Panicum ve Setaria olarak bilinen yerel darı türlerini ekmekle başladı. Bu darılar yaz aylarında yetişen C4 bitkilerdir ve fotosentez süreçlerinde karbon 4 yolunu kullanırlar. Bu da onları kurak iklimlere uyumlu kılar. Bu erken çiftçiler, domuzlar, köpekler ve orta boy kuşlar gibi hayvanları da yönetiyordu. Arkeologlar bu kuşları genellikle tavuk Gallus gallus domesticus olarak sınıflandırıyordu. Hatta bazıları tavuk domestikasyonunun burada başladığını öne sürüyordu. Ancak bu görüş bir sorun taşıyordu. Tavuğun vahşi atası kırmızı orman tavuğu Gallus gallus tropik ormanlarda yaşar ve Kuzey Çin'in soğuk, kuru ortamında doğal olarak bulunmaz. Dadiwan sitesi Gansu eyaletinde yer alan ve Çin'in en eski tarım yerleşimlerinden biri. Yaklaşık 7800 bin yıl öncesine tarihlenen Laoguantai kültürüne ait katmanlarda tahıl depolama çukurları, kalıcı evler ve karbonize darı kalıntıları bulundu. Daha sonraki Yangshao dönemi yani 6300 bin yıl öncesi yoğun tarımı işaret ediyor. Kalabalık köyler, zanaat alanları ve lüks mezarlar. Burada bulunan orta boy kuş kemikleri başlangıçta Gallus spe olarak etiketlendi, yani tavuk cinsine atıf yapılıyordu. Ama bazı araştırmacılar bunların Çukara lectori veya genel olarak sülün familyasından Phasianidae olabileceğini not düşmüştü. Soru, bu kuşların gerçekten tavuk olup olmadığını çözmekti. Çünkü bu, Doğu Asya tarımının ve hayvan domestikasyonunun evrimini anlamak için kritik. Araştırmacılar Dadiwan'dan 8 kuş kemiğini seçti. 3'ü Laoguantai'den, 5'i Yangsha'dan, yani aralarında 900 yıl fark var. Bu kemikler daha önce stabil izotop analiziyle incelenmişti. Stabil izotoplar kemik kolajenindeki karbon ve azot oranlarını ölçerek diyet hakkında bilgi verir. Cüç bitkileri, örneğin orman bitkileri ve C4 bitkileri darı gibi farklı izotop imzaları bırakır. Dadiwan kuşlarının izotop değerleri yıl boyu C4 ve cüç bitkileri karışımı gösteriyordu. Vahşi kuşlar genellikle mevsimsel beslenir ama bunlar darı gibi tarım ürünlerine bağımlı görünüyordu. Bu, kuşların köylüler tarafından yemlendiğini veya tarım atıklarından beslendiğini ima ediyordu, tıpkı sitedeki domuz ve köpeklerde görülen gibi. Taksonomik belirsizliği gidermek için mitokondriyal DNA analizi yapıldı. mtDNA, hücrelerin mitokondrisinde bulunan ve anneden geçen genetik materyaldir. Türleri ayırt etmede kullanışlıdır çünkü hızlı evrilir. DNA, antik DNA laboratuvarında çıkarıldı. Kontaminasyon önlemek için temiz odalarda negatif kontrollerle çeşitli primerler kullanılarak mtDNA parçaları amplifiye edildi ve dizilendi. Sonuçlar net. Tüm örnekler halka boyunlu sülün Phasianus colchicus olarak tanımlandı. Bu sülün Kuzey Avrasya'nın kurak steplerinde doğal olarak yaşar. 3 alt türü PC.
Strauchi, Pallasi ve Alashanicus, dadiwan dizileriyle eşleşti. Tropik kırmızı orman tavuğu dizilerinden büyük fark gösterdiler. Yani bu kuşlar yerel adaptasyondu, ithal değil. Detaylı analiz için 4 örnekte shotgun DNA kütüphaneleri oluşturuldu. Yani tüm DNA parçaları dizilendi. Okunan 18 milyon okuma çifti arasından antik DNA'ya özgü kırık parçalar, 47-76 baz çifti uzunluk ve son uç deaminasyon hasarları doğrulandı. mtDNA genomu referans sülün genomuna %79-90 oranında uydu. Filogenetik ağaçlar ve Bayesian analizler, dadiwan sülünlerini modern Kuzey Çin alt türleriyle gruplayarak doğruladı. Bir örnek, yanmış kemik kısmen başarısız olsa da genel bulgu tutarlı. Bu sülünler vahşi foraging hayvanlardan farklıydı. İzotop verileri onların tarım ekosistemine bağımlı olduğunu gösteriyor. Köy çöplüklerinde veya darı tarlalarında besleniyorlardı. Araştırmacılar buna düşük seviyeli kuş üretimi diyor, kafesleme veya yumurta toplama yok ama çiftçiler tarım atıklarını yöneterek kuş bolluğunu artırıyordu. Bu taşınabilir bir strateji. Yeni bir köye taşındıklarında yerel sülünler doğal olarak çöpleri yiyecek ve insanlar onları avlayacaktı. Benzer izotop desenleri Kuzey Çin'in diğer neolitik sitelerinde tekrarlanıyor. Yani bu adaptasyon geniş bir alanda yaygındı. Tavukların kökeni hala tartışmalı. Muhtemelen Güneydoğu Asya tropiklerinde başladı ama Kuzey Çin hipotezi artık zayıf. Dadiwan sülünleri erken çiftçilerin et için büyük etli kuşları yönetme pratiğini gösteriyor. Bu yönetim tam domestikasyondan önceki bir aşama olabilir, hayvanların insan biyomuna yani tarım ortamına çekilmesi. Benzer süreçler dünyanın başka yerlerinde görüldü, Amerikan güneybatısındaki vahşi hindiler gibi. Bu tarımın sadece bitki ekmek olmadığını hatırlatıyor. Hayvanlarla simbiyotik ilişkiler kurak ortamda hayatta kalmayı sağladı. Sülünler darı tarlalarının kenarında gezinirken çiftçiler için kolay bir protein kaynağıydı. Evrimsel bir uyum, insan eliyle şekillendirilmiş. Evrim açısından domestikasyonun kökenleri böyle küçük, pratik adımlarda yatıyor. Vahşi hayvanlar yavaşça insan bağımlı hale geliyor.